Selam tatlım. Evrenin mesajı var sana. Bakalım mı? Kağıtlara bağımlılık çalıştırmayın lütfen. Uymuyorsa hemen videoyu terk edin. Bakmak zorunda <laughs> değilsiniz. Okay. Psikolojik ve ruhsal bunalımdasınız. Çok yaralanmışsınız. Çok incitmişsiniz. Yara aldığınız yerden tecrübelerinizle yolunuza devam etmenizi söylüyor. Yara aldığınız yerden tecrübelerinizle yol almanızı söylüyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Kendi alanınızı genişlettirerek, tecrübe edindiğiniz kişilerle veyahut da olaylarla bunu dikkate alarak yolunuza devam edebilirsiniz. Tatlım şunu söyleyeyim. Eğer kaybedecek bir şeyin kalmadıysa korkacak da bir şeyin yoktur. Korkuyu üzerine giyme. Okay. Zaten kaybedeceğini kaybetmişsin. Kabullen bunu. Okay. Önceki deneyimlerinle, tecrübelerinle, dürüst bir tutumluğunla kendini daha enerjik ve daha düzgün hissedebilirsin. Düzgün derken yani daha rahat demek istedim. Bunlara dikkat etmeni söylüyor. Hani bizim beynimizde çekmecelerimiz vardır ya, bazı şeyleri göz ardı ederiz, unuturuz, dikkate almayız. Bu bizim hayatımızda olmaz. Yani çekmecelerimizde olmaz. <clears throat> Ama bazı şeylerle karşılaştığımız zaman, durumlar ve kişiler aynı olduğu zaman bu çekmecelerde deneyimlediğimiz, kaydettiğimiz çekmeceleri tekrar beynimizde açarız. Öyle yolumuza devam ederiz. Korkmayın arkadaşlar. Hiçbir şeyden korkmayın. Korkunun üzerine gidin ki korku sizden korksun. <laughs> Oldu mu bilmiyorum ama <coughs> galiba doğru oldu. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Yorumlarınızı, like'larınızı, Bekliyorum ve hangi konuyu çalışmamı söylerseniz ona da çok sevinirim. Siz çok değerlisiniz. Siz varsanız ben varım. Siz yoksanız ben de yokum. Amacım sizi o karanlıktan çıkarmak. Evrenin mesajlarına dikkat.